Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyorum ve bugün yeni balıklarımızı göstereceğiz. Maalesef Beta bir ay önce ölmüştü. Şuraya gördüğünüz şu yere düşüp orada o motor onu çekip öldü. Bakın şuradaki öndeki kendini gösteren şu Poco. Şu üstte gördüğünüz şöyle yapışık şey yapışkan. Şurada bir tane şey görüyorsunuz. Siyah bir balık görüyorsunuz değil mi? O da jaguar. Niye bu sürekli kendini gösteriyor bu turuncu? Bakın şurada siyah. İkisi yan yana. Ya bu en akıllısı bu Poco. Poco daha çok geziniyor. Bu nereye çıkmış ya? Çık oradan. Hı. Arkadaşlar. Şu neden şurada onu söyler misiniz? Siz eskiden balık baktıysanız bu neden olduğunu biliyorsanız şunu yazın. Çünkü her gün tam şu motorun arkasında o jaguar orada bekliyor. Başka iş yok arkadaşlar. Bunu yorumlara yazar mısınız? Arkadaşlar bu video bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bay bay.